Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün arızalanan nostaljik radyomuzun arızasını tespit etmeye çalışacağız. Modelimiz R T üç yüz bir. Burada model belirtmeye gerek yok. Zaten bu tür radyoların geneli aynı. Bizim radyomuz bu önde ışığı olan, yani yan tarafında ışığı olan model. Benim tercihim her zaman radyolarda ya da diğer ev aletlerinde ışıklı olan modellerdir. Çünkü acil durumlarda ışığını kullanma imkanınız oluyor. Şimdi bizim radyomuzdaki problem, görmüş olduğunuz gibi başlat tuşunu, yani power tuşunu çevirdiğimiz zaman radyomuz çalışmıyor. Bunu tokat atınca ya da işte sallayınca, vurunca radyomuz çalışıyor. Bir zaman sonra tekrardan radyo arızaya geçiyor. Şimdi öncelikle yapmamız gereken buradaki tuşları şöyle elimizle yukarı çekerek çıkartmak olacak. Bu tuşları çıkarttıktan sonra radyomuzun arka kapağını bir açalım. Şimdi arka kapağını açtığımızda bizi bir tane pil karşılıyor. Tabii ki radyomuzun çalışıp çalışmadığının en büyük kanıtı pildir. Hemen pilimizi bir ölçelim. Görmüş olduğunuz gibi pilimizi ölçtüğümüzde dört nokta on dört volt gösteriyor. Yani pilimiz dolu. Şimdi pilimizi kenara kaldırdık. Bir tane şöyle bir parmak uzunluğunda bir yıldız tornavida alıyoruz. Buradan şu üç tane dört tane vidamızı söküyoruz. dört tane vidamızı söktükten sonra üstteki kapak değil alttaki kapak açılacaktır. Onun için kapağı dikkatli bir şekilde alıyoruz. Şöyle bir yandan tutarsanız elinize gelecektir. Bunu eğer ki böyle çok hızlı bir şekilde açarsanız kablolar kopacaktır. Şimdi radyomuzu açtık. Şimdi ön panelle bir işimiz var mı yok mu? Bir kere bunu bir hemen kontrolünü sağlayarak öğrenelim. Evet, ön paneli incelediğimizde bizi radyonun da tanıtımını yapmış olalım bu arada. Tabii ki bu bir reklam değil. Tamamen kendi paramla aldığım radyom. Garantisi bittiği için kendim tamir edeceğim. dört ohm ve beş wattlık bir hoparlör bizi karşılıyor. Hoparlörümüzün görmüş olduğunuz gibi kablolarının lehimleri yerinde ve buradaki artı ve eksi bölümünde kabloları, yani bu ledin çevresindeki ledin kabloları da gayet yerinde ve güzel bir şekilde duruyor. Şimdi bu radyoyu alıp cızırtı problemiyle karşılaşan izleyicilerimiz için ben şu Görmüş olduğunuz gibi şurada bulunan bobinin iki tane kablosu radyonun kartına giriyor. Bu birbirine değiyordu. Bu iki kablo birbirine değdiği zaman cızırtı problemiyle karşı karşıya kalıyorduk. Ben bunların ikisini çok basit bir şekilde şöyle bir bant atarak bir tane buraya, bir tane de şu ikisinin birbirine değmesini engellemek için bir tane de buraya bant atarak bu problemi çözdüm ve cızırtısı gerçekten kesildi. Şimdi burada ilk önce yapmamız gereken pilimizin, yani karta enerjinin gelip gelmediğini anlamak. Onun için de pili karta takıp bir karttaki ölçümleri tekrarlayacağız. Şimdi pilimizi taktık. Ölçü aletimizi böyle kırk konumuna, doğru akımda kırk konumuna alıyoruz. Çünkü dört konumuna alırsak daha yüksek bir voltajda değer göstermeyebilir. Şimdi ilk başta yapmamız gereken devrenin takibini yapmak. Burada görmüş olduğunuz gibi şuradaki lehimli bölüm pilden gelen kısım, yani burayı takip ettiğiniz zaman şu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki metal pilin artı ucuna değen metal, yani burası artı. Eksiye baktığımız zaman da da hemen şuradaki teli takip ettiğiniz zaman şuraya tekamül edecektir. Hemen ölçümlerini gerçekleştirelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dört nokta on dört voltu burada görebiliyoruz. Peki şurada görebiliyor muyuz? dört nokta on dört voltu burada göremiyoruz. Demek ki bizim artı hattımızda ya da eksi hattımızda bir kopukluk var. Burada yapmamız gereken kartta genel bir göz kontrolü yapmaktır. Karttaki genel kontrollerimizi yaptığımız zaman şurada elimle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki bataryadan, yani pilimizden gelen artı kutbunun ucu görmüş olduğunuz gibi lehim yerinden kopmuş arkadaşlar. Şu şekilde bir netleyebilirsem. Evet, kopmuş. Bunun inşallah yolu kopmamıştır. Şimdi artı kısmına baktığımız zaman burada herhangi bir şekilde kopukluk yok. Ben bunun sebebini Buradaki tel direkt olarak sert bir şekilde karta giriyor ve biz pili takıp, takıp çıkartırken bu kartta sallanıyor ve kartın görmüş olduğunuz gibi lehimini ya da yolunu kopartıyor. Şimdi lehim makinesi ısınsın. Buradaki lehimi bir tazeleyelim. Bakalım problemimiz düzelecek mi? Biz lehimi tazeledikten sonra problemimiz düzelse bile artı kutbuna, yani buradan buraya bir köprüleme atacağım. Çünkü neden? İlerleyen zamanlarda tekrar burada bir kopukluk meydana geldiği zaman iki iki iş çıkmasın. Bizim buradaki yolumuzu biz takip ettiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi açık yeşil bir bölüm var ve şurada da koyu yeşil bir bölüm var. Bu buradaki lehimli olan pilin bacağı buradaki yeşil yere entegreli, yani buradaki yeşil yere lehimlenmiş. Bunu ölçmek için ölçü aletimizi buzzer konumuna alıyoruz. Şimdi buradan ölçümlerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman buna bastırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ona bastırdığımız zaman buranın aynı yolda olduğunu görebiliyoruz. Onun için biz buradan buraya bir lehim atacağız. Şimdi işlemlere geçmeden bir kere pilimizi yerinden çıkartıyoruz. Pilimizi yerinden çıkarttık. Hemen lehim makinamız ısınmış mı bir kontrol sağlıyoruz. Evet, lehim makinamız ısınmış. Şimdi buradaki artımızın geldiği bölümü tekrardan lehimliyoruz. Ama görmüş olduğunuz gibi lehim tutmuyor. Çünkü neden? Yolu kopmuş. Buradaki kahverengilik bu yolun koptuğu anlamına gelir. Şimdi biz buradaki lehimi buradan bir alalım. Normalde buradaki lehimi biz lehim pompasıyla alabiliriz. Ama şimdi evdeki kullanıcıları düşündüğümüz için bunu böyle bir cımbız yardımıyla da şöyle alabildiğiniz kadarını alırsınız. Evdeki imkanlarla lehimini temizledik. Lehimi temizlendiği zaman olayın boyutu daha da ortaya çıktı. Görmüş olduğunuz gibi buradaki kart kopuk. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki ayakla buradaki ayak birbirinin aynı yol güzergahında olduğu için buradan buraya bir köprüleme yapacağız. Bunu lehimle de getirebilirsiniz. O biraz profesyonellik ister. Onun için biz küçük bir kabloyla onu oradan oraya taşıyacağız. Bir tane kablomuz var. Bu kablomuzun ucunu bir lehimleyelim.
Şimdi kablomuzun ucunu lehimledik. Şu şekilde ölçtüğümüz zaman bize yaklaşık olarak şu kadarlık bir kablo yeterli. Onun için kablonun geri kalanının bize ihtiyacımız olmadığı için geri kalanını kesiyoruz. Kabloyu kestikten sonra lehim atacağımız bölgeye birazcık bir besleme yapıyoruz. Beslemeyi yaptık. Bu arada şuraya bir tane lehim düştü. Bunu da hemen kaldırıyoruz. Bunlara dikkat edin. Buradaki beslemeleri yaparken eğer ki lehim makinesini burada çok fazla tutarsanız o kartın da yolunu kaldırırsınız. Onun için çok aşırı derecede lehim makinesini tutmamaya özen gösterin. Şimdi gerekli olan parçamız burada görmüş olduğunuz gibi hemen bunu buraya lehimledik. Şimdi geri kalan parçayı da buraya lehimleyeceğiz. Şunu da şöyle yukarı kaldıralım. Evet. Görmüş olduğunuz yere de lehimimizi atıyoruz. Fazlalığı da kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi artı kutbundan diğer artının bacağının bastığı yere bir köprüleme yapmış olduk. İnşallah bu köprülemenin sayesinde bir daha radyomuz bir problem olmadan çalışmaya devam edecek. Bir de burada bulunan şuradaki vidanın buna değmemesine özen gösterin. Bunu şöyle hafiften kenara doğru alacağım şimdi. Oradaki teli de ayırdık. Pilimizi tekrardan takıyoruz. Ölçümlerimizi tekrardan bir yapalım. Şu şekilde ölçü aletinde görebileceğiniz bir pozisyonda ölçüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ölçümlerimizi gerçekleştirdik ve dört nokta on dört voltu burada gördük. Bir de şunun bacağına bir deneyelim. Burada da dört nokta on dört volt var. Çalışıp çalışmadığını da bir kontrol edelim.
Sesi duyduk ve radyomuz çalışıyor. Toplamaya geçebiliriz. Radyoyu toplamadan önce eğer ki başka bir arıza başınıza gelirse diye sizlere küçük notlar vermek istiyorum. Eğer ki radyonun kapağını hızlı bir şekilde açtınız, hoparlörden gelen şu artı kablosu şuradaki lehimli bölüme giriyor. Daha sonra diğer gelen eksi kablosu da bu ön taraftaki lehimli bölüme giriyor. Burada A N T yazan bölüm antenin bağlı olduğu kablonun bölümü. Buradaki bobinlerin bacaklarının şu sol taraftaki olan bobinin bacağı şurada hemen A N T'nin yanındaki lehimli yere girerken diğeri de hemen şuradaki bölüme giriyor. Ve burada da radyonun ön tarafındaki ledlerinin artı ve eksileri de görmüş olduğunuz gibi şuradaki üç bacaklı olan lehimin sağ tarafına ve diğeri de buradaki eksi bölümüne giriyor. Bir de şarja takarken eğer ki buradaki yuvayı çok zorlarsanız burası kırılıyor. Bunu da şuradaki vidaları sökerek tamir edebilirsiniz ya da bunu söküp tamamen sıcak silikonla burayı yapıştırabilirsiniz. Bu da radyonuzun ilerleyen zamanlardaki tamir olaylarında size yardımcı olacak bilgilerdi. Toplamaya geçiyoruz. Elinizde imkanınız varsa buraya bir temizlik uygulayabilirsiniz. Mesela biz onun için ben şahsen şurada görmüş olduğunuz gibi elektronik kart temizleme sıvısı ya da solüsyonu kullanıyorum. Bunun için tabii ki bir kere pili çıkartmanız gerekir. Pili çıkarttıktan sonra bir tane diş fırçası yardımıyla buradaki bölümü temizleyebilirsiniz. Radyomuzun bu üst kapağını kapatıyoruz. Buradaki kablolara dikkat edin. Sağa sola kablolar basmasın. Radyomuzun kapağını kapattıktan sonra buradaki düğmelerin kontrolünü yapıyoruz. Mesela buradaki düğme çok zor hareket ediyor. Hemen tekrardan kapağımızı bir açıp kontrol ediyoruz. Neden öyle bir şey olmuş? Çünkü görmüş olduğunuz gibi şuradaki kablolar o düğmenin olduğu şu ayaklı kısıma geliyor. Burada düğmeyi bir kere en sağ tarafa alıyoruz. Buradaki düğmeyi de en sağ tarafa alıyoruz ve bunları da şöyle sağ taraflara aldıktan sonra dikkatli bir şekilde kapamasını gerçekleştiriyoruz. Radyomuzu çevirelim. Pilimizi çıkartmıştık. Ben videoyu durdurduktan sonra pili çıkarttım. O şekilde söyleyeyim sizlere. Şimdi vidalama işlemlerine geçelim. Aynı şekilde buradaki vidayı sökerek gösterdiğim yerden de anten değişimini de gerçekleştirebilirsiniz.
Biz radyodan çok memnunuz bu arada. Bu videoda herhangi bir şekilde reklam vesaire bir sponsorluğumuz yok. Radyodan biz çok memnunuz. Piknikte, kampta, her yerde kullanıyoruz. Yeri geliyor arabada bile bazen arabanın radyosunun yerine bunu açıyoruz. Buraya bir buçuk voltluk büyük pillerden takarak bu radyoyu kullanabilirsiniz. Ya da on sekiz altı yüz elli bir pil takarak radyoyu kullanabiliyorsunuz. Burada T R T hologramı da var. Burada da A C iki yüz yirmi volt girişi vardır radyomuzun. Şimdi radyomuzu çevirelim ve şuradaki yuvarlak tuşlarını da takalım. Bu radyoların tek problemi benim için buradaki boyaların atmış olması. Bu boyalar hani sürtünme kaynaklı tabii ki bizim problemimiz olabilir ama hani biraz daha sağlam yapılabilirdi ya da üzerine bir vernik atılabilirdi. Burada da bunu takarken görmüş olduğunuz gibi şurada iki tane boşluk var. Şu şekilde göstereyim. Bu iki tane boşluk buradaki çıkıntılı yere gelecek. Yani şu şekilde taktığımız zaman tek seferde takabilirsiniz. Aynı şekilde bunu da takıyoruz. İkisini de taktık. Şimdi bir deneyelim. Tabii ki pili takmadan radyoyu çalıştıramayız. Pilimizi takalım. Pilimizi taktığımız zaman ışığımızın düğmesi, ışığımızın anahtarı diyeyim, açıkmış. Onun için direkt ışığımız çalışıyor. Çok güzel bir ışığı var radyonun. Biz çok memnunuz ışığından, uzakları gösteriyor. Işığı şuradan kapatabiliyorsunuz. Bunu ortaya, eğer ki tam bu tarafa yani S bölümünü alırsanız baslı bölümlerde bas vuracaktır. Ortaya alırsanız normalde de ışığı yanacaktır şu şekilde. Ve şurada da kapatabiliyorsunuz. Tuning tuşundan ayarını yapıp buradan da F M'e getirdik. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor şu an.
Aklınıza gelirse alalım bir cevap.
Ya, çok e, açık söyleyeyim yani.
Telif hakkı yememek için çok uzun tutamıyoruz maalesef. Onun için şimdilik bu kadar. Radyomuzun cızırtı problemini giderdik ve ayrıyetten çalışmama problemini de çözmüş olduk. Dediğim gibi diğer verdiğim bilgilerle de radyonuzun ilerleyen zamanlardaki arızalarını, eğer ki arızalanırsa tamir etmenize size yardımcı olacak diğer bilgileri de verdiğime inanıyorum. Her video bir emektir. Yorum atmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen bizlerden esirgemeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.